Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Bugün sizlerle benim çok sevdiğim, hem hazırlamaktan hem çekmekten hem editlemekten çok çok keyif aldığım bir serimizin devamını çekeceğim. Evet, bugün Karanlık Tarih serimize devam ediyoruz ve yine gerçekten çok enteresan bir konuya değiniyoruz. Bu size anlatacağım konuyla ilgili makaleyi okurken gerçekten <laughs> inanılmaz şaşırdım ve çok çok ilgimi çekti. Yani Karanlık Tarih serimize yeni bir tuhaflık daha ekleniyor. Ancak bu oldukça enteresan olan konuya geçmeden önce ne yapacağız? Kanalıma abone olacağız. Kanalıma abone olduğunuzda aşırı derecede çok fazla mutlu oluyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Bir de aşağıya sosyal medya hesaplarımı da ekliyorum. İsmimi aratarak beni sosyal medya hesaplarımdan da, ki kendisi iki tane, <laughs> Instagram'dan ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Evet, kanalıma abone olup bildirimleri açtıysak, bir de diğer sosyal medya hesaplarımı da takip ettiysek başlayalım. Yaşanan iç savaşın ardından yakınlarını kaybeden insanların duygularını sömürmek için onlara yakınlarını gösterebileceğini iddia eden ruh fotoğrafçılığı diye bir meslek oluştu. Ruh fotoğrafçılığı Amerika ve Victoria dönemi İngiltere'sinde büyük bir popülariteye sahip oldu. Oturun, kameraya bakın ve zihninizi vefat eden yakınınıza odaklayın. Kamerada gözükeceğini umuyoruz. Ruh fotoğrafçılığının özü tam olarak buydu. Bu fotoğrafçılık, ruh fotoğrafçılığı 1850'li yıllarda başlıyor. 1850'li yıllarda bir fotoğrafçı kamerada ruhları yakaladığını iddia ediyor. Ancak tabii ki de bunlar gerçek ruh fotoğrafları değildi. Fotoğrafçılar hile yapıyor. Fotoğrafçılar bu görüntünün görünmesini sağlayabilmek için çift pozlama tekniğini kullanıyorlardı. Ancak ölen, sevdiği bir yakınını görmek isteyen biri için yeterince ikna ediciydiler. William Mumler ve William Hope ilk ruh fotoğrafçılarıydılar ve gelecek nesil hayalet fotoğrafçılığının temelini oluşturdular. Amerika'da ruh fotoğrafçılığının doğuşu iç savaştan sonra yaşandı diyebiliriz. Ve ruh fotoğrafçılığı çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Bunu yapabilmek içinse uzun pozlama yöntemi kullanıyorlardı. Uzun pozlama fotoğraf çekerken biri kameranın önünden geçerken hayaletimsi bir görüntü oluşmasına sebep oluyordu.
Ve insanlar da bunun ölen, vefat etmiş yakınları olduğunu düşünüyorlardı. Yani kısacası insanların duygularını çok güzel bir şekilde sömürüyorlardı. Dediğim gibi iç savaş sonrası fotoğrafçılar bu uzun pozlama fotoğraflar çekerken önünden biri geçtiğinde bir hayaletimsi figürün oluştuğunu fark ediyorlar ve bunu nasıl avantaja çevirebileceklerini anlıyorlar. Ve Amerika'da yaşanan ilk savaş sonrası çekmiş olduğu bu ruh fotoğraflarını 5 ile 10 dolar arasında satmaya başladı. Ki o dönem için düşünüldüğünde gerçekten güzel bir tutar. Mumler bir medyummuşçasına insanları kandırıyor ve onlara kameradaki filmle ruhları yakalayabileceğini söylüyordu. Ve insanlara, müşterilerine hayaletleri göremeseler de, gözleriyle göremeseler de kamerada görebileceklerini iddia ediyordu. Ve sonuç olarak da savaşta babasını, kardeşini, eşini kaybetmiş olan yaslı insanlar, üzüntü içerisinde olan insanlar Mumler'a akın ediyordu. Hatta ve hatta Mary Todd Lincoln bile vefat eden kocası Abraham Lincoln'u görebilmek için o da fotoğraf çektirmek için, ruh fotoğrafı çektirmek için Mumler'a gitti. Ancak Mumler daha sonrasında sahtekarlıkla suçlansa bile ruh fotoğrafçılığı hızla yayılıyor ve Amerika'dan İngiltere'ye doğru yol alıyordu. Victoria dönemi İngiltere'si, 19. yüzyıl İngiltere'si o dönemde ruh fotoğrafçılığı için çok müsait bir ortam vardı. Fotoğrafçılık yeni yeni gelişmeye başlamıştı ve o dönemde yaşayan insanlar ölüm ve öbür dünyayı çok fazla sorguluyorlardı. Ve bu sorularına yanıt veren spiritüalizm akımı da ortaya çıkmıştı. Bu düşüncede spiritüalizmde insanlara ölen yakınlarının gitmediklerini ve aksine onların yakınında olduğunu aşılıyordu ve insanları bu şekilde rahatlatıyordu. Ve bu dönemdeki fotoğrafçılar da aynı Mumler'ın izinden giderek aynı tekniği kullanarak insanları kandırmaya başladı. Müşterilerinin görmek istedikleri vefat eden yakınlarının fotoğraflarını istiyorlar ve fotoğraflarında bu fotoğrafları bir şekilde kullanıyorlardı. Ancak bir süre sonra Amerika'da olduğu gibi burada da İngiltere'de de ruh fotoğrafçılığına şüpheyle bakılmaya başlandı. İngiliz rahip William Moses bu fotoğrafları, ruh fotoğraflarını inceledi ve insanlara bir süpürgeyi ya da bir çarşafı sevdikleri yakını olarak gördüklerini söyledi. Ancak William tam olarak ruh fotoğrafçılığını reddetmiyordu. Bazılarının, bazı gerçekçi fotoğrafların gerçekten ruh olabileceğini de söylüyordu. Zaman geçtikçe ruh fotoğrafçılığıyla ilgili olan şüpheler arttı, azaldı ama yine de popülaritesini hiçbir zaman kaybetmedi. Ve daha sonrasında yaşanan Birinci Dünya Savaşı'nın ardındansa Ruh fotoğrafçılığı hiç olmadığı kadar büyük bir patlama yarattı. Fotoğrafçı William Hope da Birinci Dünya Savaşı sonrası en ünlü ruh fotoğrafçısıydı. Artık zamanda ilerlemişti, artık 1920'li yıllara gelmiştik ve 1920'li yıllardaki teknolojiyle çok daha inandırıcı ve çok daha gerçekçi fotoğraflar oluşturabiliyordu. Ancak William Hope'tan da şüphelenenler elbette ki vardı. 1922 yılında Psişik Araştırma Derneği Hope'un bu çalışmalarını, bu fotoğraflarını incelemek için Harry Price'ı yönlendiriyor. Harry Price William Hope'un stüdyosuna gidiyor ve aynı fotoğraf çekilecekmiş gibi karşısına geçip oturuyor. Ancak Price bir hile fark ediyor. Zamanla William Hope sahtekarcılıkla suçlansa da, hatta hileleri bile ortaya çıksa da yine de insanlar buna inanmaya devam etti. Özellikle dünyaca ünlü bir yazar olan Sir Arthur Conan Doyle, kendisi Sherlock Holmes'un yaratıcısı aynı zamanda, William Hope'a inanan ve onu sonuna kadar destekleyen insanlardan biri. Bu fotoğraflar, ruh fotoğrafçılığı bir zamanlar insanların ölümü ve ölümden sonraki yaşamı nasıl gördüklerine dair bir ışık tutuyor. Bu aslında bazıları için rahatlatıcı bir terapi yöntemiyken bazıları içinse oldukça üzücü ve kötü bir deneyim haline geldi. Sizinle paylaşmış olduğum bu videoyu izlerken görmüş olduğunuz fotoğraflarsa Victoria dönemi İngiltere'sinde çekilen ruh fotoğrafları. Bu fotoğrafların sahte olduğu bilinse de ve yapılan hileler ortaya çıkmış olsa da yine de oldukça ürkütücü gözüküyor, değil mi? Evet, ruh fotoğrafçılığı ile ilgili videomuz bu kadardı. Oldukça enteresan bir konu. Gerçekten çok ilgimi çekti ve çok hoşuma gitti ve okur okumaz, makaleyi okur okumaz dedim ki kesinlikle bu konuyu derinlemesine araştırıp sizlerle paylaşmalıyım. Peki siz ruh fotoğrafçılığı hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bir de eğer araştırmamı istediğiniz bir konu varsa, benden <laughs> özel bir talebiniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kesinlikle yorumlarınızı okuyorum. Çok olmazsa da <laughs> mutlu oluyorum yine de. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.